Ne ya, Thompson P2'ye geçtik, iyi oldu.
M5 var lan. 2. İkiler.
Yok, Sarla fightlıyor.
Yok yok, Sarla fightlamıyor. Sarla M5 dedim.
Sana mı sıkıyorlar?
Evet, bana sıkıyorlar da.
Yara ise.
Değil mi? Bilmiyorum, ben eve koşayım o zaman. Olabilir kanka. Evet lan, bizim eve doğru geliyorlar. 2. Evet, beni öldürmeye çalışıyor Furkan. Ah, AK mi yiyor? Kapıya sıkıyor kanka, kapıya sıkıyor, kapıya sıkıyor, kapıya sıkıyor.
AK, evet, AK onlara sıkıyor.
Kapıya sıkıyor Furkan, acil eve gel.
Oğlum AK de onlara sıkmıyor mu?
Ha, bilmiyorum galiba. Acil eve gel.
Ya AK onlara sıkmıyor. Çok güzel.
Aynen o çocuk kanka. Ha, roket yedik. Kırdı ki. Hemen kapat, duvarı kapat. Bırak, sal bana. Çık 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 çık.
Nice.
Bak şimdi hareketi izle.
<laughs> Sağ taraf 370 canı var.
Kanka o alamadığı için gidecek. Anasını bile siktim ki. Gel. Şurun nerede lan şeyler? Al silahını da mermini de çek, al biraz mermi bıraktım. Mermi var mı senin?
Alacağımı takacağımı taktım. Bunlar iki kişiler mi?
Sol.
Bilmiyorlar ki ben burayı açmayacağım. Gerekirse buraya trade şeyi koyarım. Bu duvarda basılmıyor mu?
Aha.
Aha!
Kır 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 kır.
Ege. Kırıyorum.
Bilmiyorum, dur bekle. Solluk atacağım, bekle TC'ye.
Tamam hadi.
Kır kır. Bir kapı basacağım, bekle bekle, kapı bas. Öldü.
Öldü.
Lan oğlum kapat hemen, kapat hemen, kapat hemen. Kapat hemen, kapat hemen. Oğlum. Loku çek loku. Kapı var mı?
Yok. Çekiç ne?
<laughs>
Çekiç nerede? Çekiç ver bana. Çekici ver bana.
Ne çekici, üstüme basılıyor oğlum. Kapı basıyorum, bekle. Öldüm. Kapat hemen, kapat hemen, kapat kapat, geldi.
Kapatamam. Kapatamam. Öldüm kanka.